Medya yirmi sekiz Barış Tüysüz, saygılar başkanım.
Merhabalar Barış, sağ ol Barış.
Sorumun girizgahı biraz uzun olacak. Herkesin sabrını rica ediyorum. Geçtiğimiz toplantıda da buradaydık. Belediye, valilik, il özel idare gibi kurumlardan destek göremediğinizi çok sesli olmasa da dile getirmiştiniz aslında. Bugün Gaziantep örneğini vererek daha sesli söylediniz bu destek görememe sıkıntınızı. Kulübün en büyük sıkıntısı şu anda ekonomik durumu. Sayın milletvekillerimiz, sayın belediye başkanımız, sayın valimiz maçlara geliyorlar. Birlikte izliyorsunuz maçları. Hepsinde sosyal medyada gayet güzel fotoğraflarını, paylaşımlarını da biz de takip ediyoruz. Siz direkt olarak bu destek konusundaki taleplerinizi kendinize yönettiğinizde, yönelttiğinizde ne cevap veriyorlar? Ben bu cevabı merak ediyorum. Yani paramız mı yok diyorlar, işimiz mi olmaz diyorlar, ne diyorlar bunu merak ediyorum.
Şöyle aslında ben artık yani şöyle Giresunspor özelinde konuşmasam bile diğer takımlara, yani herhangi diyelim ki örnek vereyim, ismi de şöyle Pazarspor. Yani en üçüncü ligde veya işte neredeyse. Orada da destek alıyorlar. Değil mi? Yani bu böyledir. Yani kulüpler niye vardır? Onu kamunun destekleme ihtiyacı her zaman vardır. Bu belli yöntemlerle yapılır. Ama ben hiçbir zaman asla şunu istemedim. Elden verin, öyle verin, asla hiçbir zaman istemedim. Benim destek modelim işte hani şöyle imardan orada öyle hiçbir zaman ya benim biletimi aldılar ya işte loca alın ya reklam verin gibi formüllerle. Çünkü benim de hiçbir şaibenin içerisinde böyle yaşamak istemedim. Yani ben onu verdim. Şimdi bakın ne kadar rahat konuşuyoruz. Ben onu açıktan biri dedi mi ben beş milyon verdim, on milyon verdim diyemedi. Veya bir milyon verdim de diyemez de. Şimdi onların bu ihtiyacı bilme durumu veya yönetim üyesi olması lazım. Ben öyle söylüyorum artık. Çünkü artık benim istemem evrem geçti. Ha, yönetici arkadaşlarımız gidiyorlar, talep ediyorlar, istiyorlar. Biz de söylüyoruz. Yani yeni değil ki bu. Bu beş aydır yaşadığımız, aşağı yukarı beş altı aydır olan bir şey. Niye destek olmuyorlar, olamıyorlar? Ekonomik olarak dar boğazlılar. Tamam. Ben de, kulüp de ekonomik olarak dar boğazlı. Yani evet, onlar ekonomik olarak dar boğazlılar. Kulüp de ekonomik olarak dar boğazlı. İşte ondan sonra şey başlıyor. Olayım olmayayım. Bakın biz bu tartışmaları yeni yapmıyoruz aslında. Biz bu tartışmaları geçmişte yöneticiler de yaptılar. Yani hatta basketbolda da geçen örnek verdim. Süper Lig'de bir takım varken de yaptık. Tuttuk kolunu bacağını kopardık. Şimdi basketbolda var mıyız? Neredeyiz? Sıfır. O günkü basketbolun düşmemesi için herhalde beş yüz bin lira, bir milyon lira paraya ihtiyaç var gibi bir düşünüyorum yani. Ben belediye başkanı koltuğunda oturanın o gün başka bir partiydi, bugün başka bir parti. Yani bir parti ayrımı yaparak konuşmuyorum. Orada oturan insan profilinin kulübüne destek olmalı mı olmamalı mı? Bana göre olmalı, size göre olmamalı. Bazı başkan profilleri olmayabilir. Şimdi o gün mesela Süper Lig takımımız olsaydı baskette kötü mü olurdu? Giresun için çok iyi bir şey olmaz mıydı?
Yani biz bunu yönetemez miydik? Çünkü bakın hep söylüyorum, Giresun'dan asla hiçbir zaman sanayi şehri olmayacak, olamayacak. Ne yaparsak yapalım. Sadece şurada işte küçük, yani arazi olarak buna mümkün değil. Giresun sadece ve sadece işte bir miktar turizm ve bu spor turizmini geliştirebilirse buradan bir şey yakalar. O yüzden bunu yapmak için bir model bulmak lazım. İşte Hatay modeli. Hatay Belediyesi Hatayspor'u götürüyor mu? Götürüyor. Niye? Hatayspor'un belediye başkanı ben model olarak böyle bir spor kulübünün reklam algısının ve endüstri, bu endüstrinin içerisinde Hatay'ı isminin geçmesini istiyorum dedi. Doğru mu? Kimine göre doğru, kimine göre yanlış. Şimdi oradaki insanların karar vermelerini biz sadece talep ederiz. Ama onlar verir vermez, onların bu şehirle ilgili böyle bir hayali vardır, böyle bir devamlılığı vardır, onu bilmem. Yoktur. Der ki ben işte kanalizasyon yapacağım, ben yeraltı suyu yapacağım, ben o, o da başka bir şey. Yani ama bu davranış biçimini ben belirleyemem. Yani ama ben dediğim gibi daha önce de bir takımımız vardı. Keşke o takımda kalsaydı. Yani Süper Lig'de bir basket takımı olsaydı. Bugün başka bir başkan oturuyor. Keşke daha çok destek verse. Ben onu isteyen tarafım, hep söylüyorum. Ama verip vermemek onların kararı. Çünkü bu halk onları belediye başkanı olarak seçiyor.
Bahsettiğim kurumların şu anda net bir şekilde destek vermediğini anlayabiliriz yani.
Tabii yani yok ben ben zaten şöyle arkadaşlar bakın e, sosyal medyalarımıza takip ediyorsanız yirmi sekiz T L, yüz T L, iki yüz T L gönderenleri de yayınlıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Evet.
Hani biraz önce Harun Bey dedi ki sponsor, onları da yayınlıyoruz. Yani o yirmi sekiz T L, yüz T L o kadar önemli ki bazen o kadar üzüldüğüm zamanlar oluyor ki böyle sabah kalktığımda telefonuma mesaj geliyor. Bankadaki sistem Giresunspor hesabına hangi para girerse ve çıkarsa bana bilgi veren bir sistem var. Mesaj Giresunspor hesabına yirmi sekiz lira geldi, yüz lira geldi. Ne kadar önemli oluyor biliyor musunuz o sabah yani? Yani bu rakamlar için şey ama çok önemli. Yani o, o, o destek o kadar önemli ki diyorum ki insanlar ne yapıldığını görüyor. Kimin ne dediğinin hiç umurunda değil. İnsanlar görüyor. Çünkü sonuca bakıyor. Diyor ki ya kardeşim öyle böyle bunlar İsrailli, bunlar bilmem şuralı. Bizim için ne derseniz değil. Ama bu adamlar geldiler, takımı aldılar, Süper Lig'e çıkardılar. Burada da benim takımı Süper Lig'de oynatıyorlar. Her hafta sonu ben işte televizyonlardayım, oradayım, buradayım, Giresunspor adını görüyorum diyor. Ve bundan mutluluk duyuyor. Ve belki onun için o yüz lira o kadar önemli ki, çünkü o asgari ücretle geçiniyor belki, bu yüz lirayı Giresunspor hesabına gönderiyor. Bu davranış biçimi çok önemli. İşte zaten anlaşılması gereken mesele bu.
Birbirimize anlatamadığımız yer neresi onu bilmiyorum ama anlaşılması gereken mesele bu. Zaman zaman belki şundan dolayı problem yaşıyoruz. Teşekkür herkese ediyoruz. Zaten görevimiz. Ben benden öncekiler Giresunspor'a kim ne yapıyorsa teşekkür ediyoruz. Yani yirmi sekiz lira vermesiyle beş yüz lira vermesi, bir milyon vermesi hiç fark etmiyor. Teşekkür ediyoruz, edeceğiz. Çünkü o takımına destek veriyor. Takımına veriyor. Bakın yani bu, bu ayrım önemli. Şimdi ben Giresunspor'un yanındayım. Tamam. E nasıl nasıl yanındasın? Nasıl yanındasın? Yani o nasıl olduğu tarafı bunu ekonomik olarak verme durumu olanlar zaten biz cebinden istemiyoruz. Bakın ne diyorum. Gaziantep örneğini ondan veriyor. Ben bütün başkanlar bunu söylüyor bana. Hani şundan şöyle aldık falan filan. Bazıları da almayanlar da var tabii. Onlar da şey değil ama alanları söyleyince artık dinliyoruz gıptayla. Yani yapacak bir şey yok. Yani diyorum ya, bu şey de değil. Artık bunu ben eleştiri olarak söylemiyorum. Bu bir davranış biçimi. Ben e, inanmıyorum yapmayın. Tamam yapma. Yani diyorum ki keşke senden önceki de yapsaydı. Sadece birini söylemiyorum. Yani ben benim söylediğim her şey, ben size Galatasaray maçını yendiğimde öyle bir şey yaşadım ki hayatımda yaşadığım en büyük dramatik olaylardan bir tanesidir yani. Hani çok üzücü bir durum yaşadım. Yani Galatasaray'ı yenmişim ben. Hani bunu siyasi ayrım olarak olmasın diye söylemiyorum yani. Ama e, inanılmaz şeyler yaşıyorum. Ha sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ben Giresunluyum, evet. Güzel, herkes Giresunlu. Şimdi İstanbul'daki iş adamlarının bazılarına da söyleyeyim, onlar da buradan şeyimi alsınlar. E, İstanbul'da hani gece yapılacak. Ne yaptınız? Ben Giresunlar Vakfı'nın ne yapacağını merak ediyorum şu anda. Kaç bilet alacağını, değil mi? Siz de merak ediyor musunuz? Sorun. Kaç bilet aldınız? Yani orada bizim yönetim kurulumuzda Muzaffer Bey var. Muzaffer Aygün. Ona da ayrıca hepsine yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Ona da ediyorum. Ama kaç bilet alacaklarını merak ediyorum. Çünkü bu takım sizin, bu takım hepimizin. Eğer birbirimize şey atmaya kalkarsak başka bir yere gitmiş oluruz. Gelin gitmeyelim diyorum. Ha, zaten hani yapmazsanız da, yapsanız da biz elimizden geleni yapacağız. Hani bu birlik, beraberlik içinde olmak ne biliyor musunuz? O karda, kışta, o soğukta, o maça gelen binlerce insanı gördünüz. Binlerce insan yani. Ya ve, ve yani onların parası şey, yani çok az imkanları olan insanlar. Çok bilet alıp geliyorlar. Yani o binlerce insan soğuğun altında, emin olun ben yanlış anlaşılmasın diye protokole oturuyorum. Hiç oturmak istemiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın, şu tartışmalar olmasa oturmayacağım da hani başkan tavır koydu demesinler diye hani Giresunspor'u temsil edeyim diye oturuyorum. Gidip onlarla oturmak istiyorum. Ben de ıslanmak istiyorum onlar gibi. Onların arasında olmak istiyorum. Şu anda tek isteğim o.
Yani çünkü bunu biraz anlamak lazım. Yani mesele bu. Sen tutup başka bir yere çek konuyu. Çekebilirsin, konuşabilirsin, sabaha kadar konuşabilirsin. Ama bence bunların hepsinin bir süre sonra konuşacağız. Aslında şu anda ben yol yakınken şey yapalım, yani işe sahip çıkalım diye uğraşıyorum. Ama bunların hepsini zamanı gelince konuşacağız, oturacağız. Birbirimize neler yapıp neler yapmadığımızı söyleyeceğiz. Ne diyoruz şimdi? Keşke basket takımı düşmeseydi. Bugün söylüyoruz. Söylediğimde hepiniz kafanızı sallıyorsunuz. Beni dinleyen herkes anlıyor. Keşke düşmeseydi. Süper Lig'de basket takımı olsaydı. Niye düştü? Yine çekişmelerden düştü. Yine küçük meselelerden, gereksiz tartışmalardan düştü.